Webmantv kanalından herkese selamlar dostlarım. Ben Akif Orhan. YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber BİM'e 10 Temmuz'da gelecek olan ve satışa sunulacak olan DJI'nin geliştirmiş olduğu Tello modelli drone'un incelemesini, kutu açılımını değil, incelemesini ve ürün hakkında yorumları, detayları sizlere sunacağım arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenirseniz aşağı kısımdan like butonuna basabilirsiniz ve kanalımızdaki diğer videoları da izleyebilirsiniz. Abone olmak isterseniz de abone olabilirsiniz. Abone olmak ücretsiz, biliyorsunuz ki abone olanlar da bildirimlerini açarsa video yayınlandığında anında bildirim gelecektir arkadaşlar. Videonun ileriki dakikalarında bu drone'la djı Tello drone'unun karşılaştırmasını yapacağım. Bu drone'un da ne kadar aldığımı falan filan anlatacağım sizlere. Bakalım hangisi daha üstün, onu sizinle göreceğiz. 499 TL'ye BİM'de 10 Temmuz'da bir drone satılacakmış dostlarım. Bunun piyasa fiyatına bakacak olursak 750-850 TL civarlarında dostlarım. 750-850 TL'ye satılan bir drone BİM'de daha ucuz bir fiyata satılacakmış. Dedim biz bunun incelemesini yapalım değil mi? Abi biz yapıyoruz. Bakın şimdi size DJI Tello'nun özelliklerinden biraz bahsetmek istiyorum. 499 TL, tamam anlaştık. VR desteği varmış. Yani sanal gerçeklik gözlüğüyle arkadaşlar bunu kontrol edebilirsiniz. Ama bakın bu videoyu o drone almadan önce mutlaka izleyin ki bir bilgi sahibi olasınız. Bir özelliklerine sahip olasınız. Çünkü arkadaşlar yani fiyatı yüksek olabilir yani sizin için. O yüzden diyorum. Önce bir videoyu izleyin. Bakalım nasıl olduğunu zaten sizler de göreceksiniz. DJI geliştirilmiş arkadaşlar. DJI'nin bir ürünü olarak değil de Powered by DJI dediği için bunun bir de Tello App diye bir uygulaması varmış. App Store, Google Play Store'da neredeyse artık indirirsiniz, kurarsınız. Kumanda çıkmıyormuş arkadaşlar. Evet, kutudan kumanda çıkmıyor. djı Tello adlı drone'u kontrol etmek için uygulamaya girmeniz lazım ve uygulamadan kontrol etmeniz lazım dostlarım. Yani böyle bir kötü şey var. Yani diyorsun sen abi benim elimde fiziksel bir his olsun. Bak mesela bu drone'u ben aldığımda Joby Drones Air Master BİM'den aldığımda bunda ben 200 TL aldım BİM'den. Bunun içinden kumandası çıktı. Telefondan kontrol edebiliyorum. Ya bu da güzel, bu da güzel bir drone. Bunun daha detaylı incelemeleri kanalda zaten birçok videosu var. İzleyebilirsiniz bu videodan sonra. Belki bunu da alternatif olarak alabilirsiniz. Hem ilk deneme açısından zaten bu videoyu izleyenler büyük ihtimal bu drone'un fiyatı uygun olduğu için ve bir de ilk drone deneyimi olması için alıyorlardır. Uçuş süresi merak ediyorsunuz dostlarım. Uçuş süresi havada 13 dakika diye söyleniyor. 10 dakika diyelim biz. Biz 10 dakika diyelim. 100 metrede irtifası, ileri gidiş, geri gidiş, yükseliş falan filan varmış arkadaşlar. Kamera çözünürlüğü 720p HD olarak sizlere sunuluyor. 5 megapiksellik bir fotoğraf kamerası var. Fotoğraf çekebiliyor yani. Ve sensörleri var bu drone'un arkadaşlar. Elinize falan şöyle tuttuğunuzda elinize iniyor. İki tane anteni olduğu söyleniyor.
Elinizden Throws Go diye bir özelliği varmış. 8D Flips diye bir modu varmış arkadaşlar. Boyunca modu diye de bu modu varmış. Yani zıplama modu, bilmem ne modu, hızlı kalkış modu. Bu drone'un özelliklerinde bunlar var artı olarak. Hani 500 diyoruz ya biz. Bu 200, o 500. Ne var? Zıplama var. Taklalarda değişiklik var. Eline iniş var. Elinden kalkış var. Öyle güzel özellikleri varmış. Bu drone öyle bizlere geliyor yani. Ve drone'umuzun yine kanatları geliyor. Pervaneleri geliyor efendim. Ondan sonra korumalıkları geliyor. Dediğim gibi Intel işlemciye sahip bir drone. Görüntüleri Intel işlemci ile işliyormuş arkadaşlar. Bu belki Joby drone'a biraz fark atar bu açıdan arkadaşlar. Elektronik Image Stabilization, yani elektronik fotoğraf, video stabilize etme, yani sarsıntıyı önleme özelliği bu drone'da var dostlarım. Bu gerçekten güzel. Bu Joby drone'da yoktu. Joby drone'a hatta ben geliştirme yapacağım demiştim videola. Eski videolarda evet demiştim. Bu videonun yorumlarına yazabilirsiniz, bana kızabilirsiniz. Halen düşünüyorum nasıl bir şey yapabilirim diye. Çünkü aksiyon kamerasını bir takmayı denedim yani. Taktım, takmasına da bir sıkıntılar oldu. Dengeyi çok iyi sağlamanız lazım. Batarya konusunda da başka videoda sizlere geliştirme konusunda fikirlerimi sunacağım arkadaşlar. Sizler de yapabilirsiniz. Demiş olduğum gibi durum böyle. Bataryası arkadaşlar, bataryası güzel. Bataryası zaten şeymiş, sökülür takılır. Yani ben size birazdan göstereceğim kendi drone'umun üzerinden. Sökülür takılır nasıl? Üstünden şey var, şarj yeri var. Oradan şarj ediyorsun. Bataryayı söküp şarj etmek zorunda değilsin abicim. Öyle şarj etmek zorunda değilsin. Drone'unu al koy. Drone'da micro USB girişi var. Oradan drone'unu, Tello drone'unu şarj edebiliyorsun. Ama benim Joby drone'da drone'un üstünde yoktu. Drone'un bataryasını söküyordun, ayrıyetten şarj ediyordun. Öyle bir özelliği vardı arkadaşlar. Şimdi biraz daha detaylı özelliklerini sunsam mı sizlere? Biraz detaylı özelliklerinden sunmak istiyorum. Ağırlığı arkadaşlar 80 gram. Batarya ve pervaneler dahil olmak üzere 80 gram bir drone. Yani bu kaç gramdı bunu bilmiyorum ama bunun gramajı da nerede yazıyor bilmiyorum ki. Bu da iyi bir drone ya abi, ben bunu sevdim yani. Benim ilk drone'um bu arkadaşlar. Benim ilk drone'um. Pervaneleri 3 inçmiş arkadaşlar. Fonksiyonları var ya, menzil bulucu varmış, barometre, LED, görüntüleme sistemi. Ya bu canlı veriyor görüntüyü, telefona veriyor. Üstüne SD kart takılmıyor, o sıkıntı yine bunda da var arkadaşlar. Wi-Fi'den kontrol ediliyor. 100 metre çevresel etmenlere bağlı olarak değişiklik gösteriyor. Ben dedim yani çevresel böyle 100 metre falan gidiyor diye ama rüzgarda bu drone o kadar da iyi uçtuğu söylenemez. Rüzgarda arkadaşlar her drone olduğu gibi 80 gramlık bir drone da böyle olumsuz etkilenebiliyor. Umarım sesim iyidir. Yaka mikrofonuyla kayıt alıyorum dostlarım. 8 metre bölü saat. Ne bu ya? Bunları geç. Hızını falan ne yapacaksınız? 10 kilometre falan hız yapıyormuş ama siz hızla bir işiniz yok abi. Drone'la yarışa mı gireceksiniz Allah aşkına? Fotoğraf 5 megapiksel dedik. 30 FPS'miş ha. 720p 30 FPS. Keşke 60 FPS olsaydı. 720p'ye 30 FPS biraz şey olmuş.
MP4 formatında video kaydederken JPEG formatında da fotoğraf kaydediyor. Bataryası arkadaşlar 1.1 amper olarak geçiyor. 3.8 volt. Yani benim drone ile aynı. Benimki 3.7 miydi lan? Herhalde öyleydi, öyleydi. Arkadaşlar pervane koruyucular varmış. Pervaneler varmış. Ya, drone böyle. Drone böyle abi. Ekranda zaten detaylı şeyleri görmüşsünüzdür. Ben şimdi size şu drone'u bir açayım. Ben size bunu bir göstereyim. Olmazsa bir de uçuralım sizinle beraber. Olur mu? Olur deseniz yapalım. Allah Allah, bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ben bunun kanalda çok videosunu çektim. Vallahi bakın kanalda o kadar bunun videosunu çektik ki. Droncu kanalı olduk ha. Webmantv değil de. Bu webmantv normalde ben eğitim amacıyla açtım arkadaşlar. YouTube hakkında falan sizlere tüyolar vermek amacıyla. Biliyorsunuz ben YouTube hakkında bayağı ya şeyde övmek demeyelim de anlıyorum yani. Abicim drone böyle. Drone'u açıyorum şimdi. Drone'u şöyle açtım usta. Drone'u açtık. Drone'umuz şöyle. Bu katlanabilir bir drone. Aynı ya, aynı ya. Ben benzetiyorum bunları birbirine ya. Bununla onun boyutu neredeyse aynı gibi. Elden kalkıyor işte. O biraz daha ufak olabilir belki ama. Bak korumalıklarını takıyorum abi. Şöyle korumalıklarını takıyorsun. 4 tane korumalığı var yine. Arkadaşlar arka plan nasıl bu arada? Yeni videoları buradan yapmayı düşünüyorum. Sizlere eğitim videoları da sunacağım, çok güzel. Şöyle. Instagram hesabım Akif Orhan 2001. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Soruları falan sorabilirsiniz. Akif Orhan 2001 takip ederseniz de mutlu olurum yani. Drone'umuz şöyle arkadaşlar. Bu drone'un bataryası bakın içinde şu anda. Şöyle görüyorsunuz. Aynı djı Tello gibi böyle bir batarya ama bunun buradan şarjı var. Buradan şarj ediyorsunuz. Tak koyuyorsunuz. Yedek batarya sormuşsunuz. Yedek batarya olayını ben de bulamadım. Ama arkadaşlar bunun yedek bataryasını siz kendiniz yapabilirsiniz. İnternette lipopil diye geçiyordu sanırsam. Bakın 3.7 volt 1000 miliamperlik bir batarya. Bu bataryanın değişik versiyonlarından internette bulabilirsiniz ve onları alabilirsiniz, takabilirsiniz arkadaşlar. Evet böyle. Evet arkadaşlar drone'umuzu görüyorsunuz. Bu drone'umuz işte Joby'nin Airmaster modelli drone'u. Şöyle pili var. Pilini takıyoruz dostlarım. Pilini taktıktan sonra buradan açıyoruz. Açma tuşuna basıyoruz. Açılıyor. Işıklar yanıyor böyle. Bu şekilde. Yere koyuyoruz arkadaşlar. Sonra kumandasının antenlerini açıyoruz. Ben size şu anda 200 liralık bir drone'un çalışma mantığını gösteriyorum. Kumandası falan içinde işte. Kumandasına pil takıyorsunuz bu drone'da. Detaylı incelemesini izlersiniz. Gücü açıyorsunuz. Şöyle aşağı yukarı. Kalibrasyon yapıyorsunuz. Kalibrasyon da tamam. Kalkış tuşuna basıyorsunuz ve kaldırıyoruz. Böyle arkadaşlar.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz arkadaşlar. Sizlerden eğer drone'u alıp incelemesini yapanlar olursa daha detaylı BİM'e gelen DJI Tello modelli drone'un videosunu beklerim. Bana Instagram'dan atabilirsiniz. Ulaştırabilirsiniz. Ben de yayınlayabilirim arkadaşlar. Bugünkü video buraya kadardı. Drone'umuzu takla da attırabiliyorum. Takla da atıyor. Takla da atıyor böyle. Evet. Ya bu fiyata gerçekten güzel diyebilirim abi. Bu fiyata gerçekten 200 liralık bir drone olarak, ilk drone'um olarak deneyimim güzeldi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Ama bu havada stabilize de oluyor ha. Ama işte bunda şey yok. O böyle hani takla atma falan var ama zıplama modu yok ha bunda, zıplama. Hoşça kalın.